Geçmiş olsun.
Barbaros nerede?
Haberi var mı?
Var. Aradım onu.
Balkan'ın karısı nerede?
Kötü oldu, yolladım.
Yapılacak bir şey olursa...
Barbaros'a selam söyle. Torunlarını merak ediyorsa etmesin. İyiler.
Aman diyeyim İskender Bey.
Sen bir şey deme Cevat Bey. Benim dediğimi de.
Koruması diyorlar ama cezaevi çıkışında da koruması sıkmadı herhalde.
Öyleyse böyleyse ne? Eğer bu işte Barbaros'un parmağı varsa Ömer'in azmettiricisi olarak veya her neyse harp çıkar.
Harp çıkarsa İskender biter. Barbaros kaybetmez.
Ben ederim. Doğru yerde dururum, gerekirse kaybederim.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, İskender Bey'e vefa borcum büyük. Kaçakken Arnavutluk dağlarında iki sene o sakladı beni.
Barbaros'un da seninle ilgili elinde bayağı bir koz var. Kaldın iki arada. Yandı gülüm keten helva.
Sen ne biliyorsun Barbaros'un elinde bana dair ne var?
Benim işim bilmek. Osman.
Adnan, benim de bildiklerim var. İskender Bey'in bilmediği, öğrenirse çok kızacağı şeyler. Hani sen, ben, Tuna, akran sayılırız.
Başka koşa koşa Barbaros'un yanına gitmek isteyen varsa buyursun.